Baran bir hoş geldin. Neredeyiz lan Şükrüyo?
Neredeymişiz? Suyun kenarısındayız, kenarısında.
He, arkamızda spawn olabilir.
Şöyle bir bakayım.
Şükrüyo. Hemen.
Şimdi nereye gideceğiz?
Kankam nereye değil, loot yapacağız. Bak mesela şu şeyde güzel loot var. Bir ikincisi spawn noktalarına göre oynayacağız.
Evin orada. Tamam.
Bilal'cim çok teşekkür ederim beş giftin için. Eyvallah dedem, sağ olasın.
Ha, bu M dört değilmiş.
Kesen bol olsun abi.
Adarmış.
Siftahı senden, bereketi artık diğer <laughs> arkadaşlardan diyeyim. Kanka hemen bir etrafı çekliyorum. Lootla orayı. Bir iki, bir iki bir şey. Kendine fazla al. Bir iki parça da bana atarsın. Önemli değil.
Tamam. Gece görüş çıktı burada.
Tamam, ben etrafı checking yapıyorum kanka.
Tamam.
Bunu bir yüz metre yapalım.
dört tane, üç tane scope çıktı. üç.
Yalnız ergonomu otuz yaptım mı iyi oldu lan silah. Yetti yani. Hızlı açıyor.
Ee, güzel.
Hızlı duruyor.
Seni, seni sniper kulesine diksek. Şey, kaya var ya yolun ortasında.
Kanka de, tamam bak yavaş yavaş. Tamam mı? Aa, bir şey var, bir şey var.
Yok, fikir şöyle bak bak.
Dur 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 dur. Skev galiba. Kanka skev herhalde ya.
Kankam hızlı bir telefona bakacağım. İş olabilir.
Tamam.
Hemen döneceğim.
Tamam tamam. Farukçum treni getirdi. Arkada adam var. Ölmüş olabilir. Tam o yönde. Bak tam benim baktığım yönü görüyor musun? Oğlum ağaca mı sıkıyorum acaba? Yo. Çekliyorum Şükrücüğüm bir saniye. Evet adam var kanka. Düştü kanka. Düştü adam kanka. Hatta dur şuradan da bakalım, emin olalım. Ee, adam düştü bence ama yok. Bu Ultra saymamış.
Geldim.
yüz yirmi beş metre saymamış. Kanka biri yok saymamış.
Adamın görev saymış mı? Ona bak.
Ölmüş ama düştü.
Ölmemiş mi yani adam?
Düştü düştü adam düştü. Bak tam şu baktığım yerde görebilir misin?
Bir- Gidiyorum ben o tarafa.
Kayanın orada la, kayanın orada.
Gördüm.
Sana zahmet. Tamam. Hiç acele etme.
Tamam, çekeyim geleyim.
Ben etrafı çekleyeceğim.
Arkana dikkat et.
Tamam.
Ön bende, biri bana sıkarsa bilirim.
Kankacığım.
Kayanın köşede herif. Mesafe evet, çıkınca bakarız abi.
Doruk abi etme. Kanka kanı buldum.
Bunun mu? Seni görüyorum.
Scav bu.
Scav miymiş?
Nasıl görev saydı o zaman?
Görev saymadı zaten ya. Baktım saymadı. Ben P M C sandım.
Hmm.
Tamam, önemli değil. Aa, adam geldi. Şükrü.
Geliyorum.
Şükrü şey o, o, odunun içinde.
Bizim benim lootladığım yerin içinde mi?
Evet evet. İçeri girdi, ben yattım çimlere. H S'e vurmak lazım Bilal'cim, aynen.
Uzaktan sıkan var, dikkat et.
Ben hiç şey yapmıyorum ölmeyeyim diye. İçinden çıktı.
Arkaya mı öne mi gidiyor?
Bilmiyorum. Uzak uzak sadece sesini duyuyorum. O yüzden hemen şey yaptım. Sana. Scav mi lan?
Scav'miş ya o. Asıl P M C Kayadar'da kanka. Oraya bakabilir misin? Ben Scav'i vurayım.
Aha. Ama şu P M şey Scav'i burada.
Geldim. Sen şeye bak. Solda kayada.
Tamam. Arkayı bir daha. Kanka gördüm gördüm.
Öldü ha.
Kaçıyor. Kayanın arkasına. Kayanın arkasına kaçtı kanka.
Tepeye çıktım.
Etrafı bir daha bir çekileyim.
Scav vardı, vurdum.
Dur görüyorum. Vuramadım. Görüyorum. Scav mi lan o?
Hayır canım. Sabah beri ateş ediyor.
Öldü la herhalde. Görevden bakayım kanka.
Tamam.
Görevlerin ismini de ezbere bilmiyoruz ki. <coughs> Evet, P M C öldürmüşüm kanki.
Güzel.
Bu arada adama headshot gitmiş, headshot atmış. Bir mermi atacağım.
yüz yirmi beş saymış mı?
Evet. Termalin güzelliği bu abi. Rahat ediyorsun. Mermi atıyorum kankim. Kafanı gösterme, çek diyeceğim.
Buradayım buradayım.
<coughs> O adam tek olmayabilir kanks.
Ben şeydeyim ya. H P mermiymiş.
O yüzden her yere bir bakayım. Öyle. Lan! Ananı avradını. Sen onu vur.
Terbiyesiz. Vurdum vurdum, öldü bile.
Kanka ikinci var.
O da düştü lan galiba.
O cıbıl, cıbıldı yok aşağı kaçtı.
Bakacağım, sanki düştü gibi geldi.
Gidiyorum o tarafa.
Yok, düşmemiş kanka. Tamam. Arka şu skev var. Vurdum. İyi misin?
Adamdan iki tane yedim ama ölmedim.
Dur, yardım edeceğim. Seni görüyorum.
Yapıştır oradan yüz yirmi beş metreyi. Fırsat işte.
Aa, göstermiyor ki. Kayanın sağında mı solunda mı? Hiçbir şey görünmüyor çünkü.
Ee, ses duyamıyorum şu an.
Göstermiyor herif yani.
Evet kayanın arkasında kaldı şu an.
Ölme de gözünü seveyim. Ha, sol arkana da bakıyorum. Bir şey göremedim. Etrafa da bakıyorum kanka. Siyam hoş geldin. Seni görüyorum sadece.
Kanka kaçtı. Aha gördüm.
Vurdun mu kanks?
Ölmüyor. Ölmüyor. İnatla ölmüyor. Öldü. Bir de cıbıl var.
Tamam. Tane daha mı var?
Aha. Hey dude.
Geliyorum.
Hello.
O nerede?
Come come come. I don't shoot you. <chuckles> Yarı buçuk İngilizceyle.
Oğlum niye sokuyorsun aramıza?
Sen gel vur işte.
Ba- metrajı uzak olması lazım.
Come come. Gel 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 ben yerini bir şey yap.
Metrajı uzak olması lazım. Gel gelmesin.
Uzak göstereceğim. Take it, no problem.
Altta mısınız aşağıda? Traktörün yanında.
Kamyon var ya bir tane. Yeşil kamyon.
He, yeşil onun orada.
Aha.
Göstermiyor.
Take it, take it.
Senin önüne gelmesi lazım.
Kankam yeşil kamyonu bak beni görüyor musun?
Hı hı. Hı.
Come here, come here. Come.
Hı.
İtem attım adama alırken
Öldü mü?
öldü. <chuckles>
Saydı mı bilmiyorum, dur bakayım.
<laughs>
Şimdi kaçtı lan o? Sa- saydı kanki.
Çok iyiydi ya.
Bir tane kaldı.
<chuckles>
Bura yüz yirmi beş değil de.
Kanka lootlasana.
<laughs> Bir şey yok ki. Şu ilk öldürdüğünü çek, ilk öldürdüğünü.
Nerede?
Şu kayanın altında solda. Sol sol burada bak burada.
Kankam gel gel. Bunu sen alsana. Sniper'ını al en azından gel.
Alayım. Oo M yedi yüz. Hem de hasarlı.
<laughs> Take it, take it. <coughs> Scav. Arkada P M C var.
Nerede?
Şeyin orada, kampın orada.
Ben göremiyorum.
Scav o zaman.
Gördüm. Ka- arabanın orada iki tane scav öldü.
O zaman Scav'miş kanka, koşuyormuş. Hadi gidelim buradan, çok bir şey yaptık.
Tamam.
<coughs>
Erhan abi ama görev içindi bu ya. Görüyorsun yani.
Oğlum en azından.
Yazdığını gördün mü? Yatacak yerimiz yok.
Ha. Ya boş ver, sen ne bakıyorsun ona ya.
Bence bence güzeldi.
Heh.
Taktik de güzel. Loot atıyorsun.
Bence de güzeldi kanka.
Balık tutmak gibi.
Oğlum bir şey söyleyeyim bak. Bir termal, bir otomatik silah. Duo. on numara beş yıldız. Bugün sana trilyonlar kazandıracağım oyunda. Faruk. Şey Faruk diyorum.
O ne be?
Şükrü. Kapıyı çal şey masaya vuruyordum.
Dan dan dan. Aha.
Elimi masaya vuruyordum Şükrü.
Hadi gidelim.
Bir itirazın mı var?
Yoktur aga. Birbirimize bir tık range'li duralım da.
Şey canım. Tilki hoş geldin.
Ana.
Kanka bana şutürmen de lazım bu arada. Yani yavaş yavaş da acele etme, hiç acele etme, tamam mı?
Bulursak vururuz da kanka.
Etrafı bir çekleyelim, yatan var mı, sokan var mı, çıkan var mı?
Şu sniper kayasından tırsıyorum.
Oraya da bakacağım. Aşağıda ses var kanka, arkamızda, haberin olsun.
Biri scav'e sıkıyor. Çok aşağıda değil ha şurada.
Yayının kalitesi nasıl bilmiyorum ya. Bugün yayın ayarlarını değiştirdim arkadaşlar. Var mı bir değişik?
Ben izliyorum gayet güzel görünüyor.
Hayır, daha mı kötü daha mı iyi acaba? Bizim izleyicilerin gözü alışkın ya senin de.
Ee, silah de, e- efektleri çok iyi de.
Hı.
Çalı, çalı çırpı yo gayet iyi görünüyor.
Ya o normal de.
Neye sıktın? Scav'e mi?
Skev. Skevleri vuruyorum kanka.
Sniper kayasına çıkalım kanka.
Daha iyi mi, emin misiniz? Çıkalım. Çıkalım. Neredesin? Aşağıda bir şey göremedim ben.
Solundayım. Seni oraya çıkartayım ben aşağı ineyim.
Kanka arkadan dürterlerse beni ne olacak? Aşağı inme. Dur bakayım, bir yerde bir şey var.
Kayanın,
Tam cesetmiş.
kayanın arkası göz görünmüyor ki kanka.
Ha bura mı şura mı? Hemen öndeki kaya mı?
Orada yatıyor. Ha, ha bura.
Tamam bura olur canım. Görünüyor gerçi, o da görünüyor. Orada tehlikeli de. Hani bilinen bir spot yani.
Öne bakıyoruz.
En azından baktığın yönden hani termalin olduğu için sıkıntıya sokmaz seni diye düşünüyorum.
Tamam, bir arkaları bir çekeyim kanka.
Ben oradayım şu an. Kayaya bir tırmanayım.
Nice.
Kayanın bura temiz. O zaman ben aşağı doğru iniyorum.
Hay ananı çık. Heh.
Yukarı sende.
Canım çıktım şimdi buraya. Tamam mı? Hiçbir şey aram.
Burada bir tane
Sana sıkanı göremiyorum, haberin olsun.
ben duydum da göremedim. Bakıyorum.
Şunu da yüz elliye çekelim dedem.
Scav'di sanırım da.
Skev skev. Ee, bungalov evlerin orada bir şey var. Tahta. Yerde ölü olabilir.
Ben şu hangarları lootlamaya başlıyorum. Toplayayım geleyim.
Tamam yavrum. Sıkıntı yok. Bana da çıkarken bir iki parça bir şey atsan kafi.
Öyle yapacağım öyle. Kardeş payı.
Fazla yani fazlasını kendin al. Biraz fazlasını kendin al. Benim para var çünkü. Seni biraz toparlayalım.
Bende de dört milyon falan var. Burayı yemişler kanka.
Oo, dört milyon mu var?
Burayı yemişler.
Dur. Arkada adam var. İpnenin biri girmiştir kanka. Sanki bir ses aldım ya.
Oo.
Hayalden sesler mi geliyor? Ne oluyor bilmiyorum ki. Oğlum haritada bir tane bile kırmızılık yok lan. Yok ya, o şatır olsa şey olur, haberimiz olurdu be Doruk abi.
Bam gün basıyor ya.
Tahta evlere koşuyorsun değil mi?
Aha.
Arkanda bir kırmızılık var kanka. Arkanda kırmızılık var. Tahtaların arkasında.
Skev.
Heh.
Vurdum.
Silah sesi gelmedi buraya bu arada. Abi bu termalin ben aşığım.
O nasıl ya?
Gelmiyordu kanka. Susturuculu ya, demek ki buraya gelmiyor oradan sıkınca. Normalde bir pıt pıt bir şey gelmesi lazım.
Burayı da yemiş.
Kanka yemişse bir tur çıkalım. İkinci tura şey ettiri, kaktırıverelim.
Tamam. Nereye gidiyoruz? Senin gelmen lazım.
Tamam ben geliyorum. Evet bir de ağrı kesici basıyorum arkadaşlar. Biraz pikselleşelim. Biraz da öyle bakın.
Doruk abi sen bana düşmansın. Ben onu anladım.
Kanka yukarı çıksana, gelsene.
Geliyorum hemen mermi basayım da. Bu arada ben bunu M dört dedim de adarmış ha. <laughs>
Olsun. Tek tek atıyorum.
Mermiye acımadım vallahi. sekiz yüz elli beş A bir doldurdum.
Mert Şükrü'ye oradan tek atarsan on abone hediye benden demiş. Abi at, atarım da. Şimdi akşam gece bire kadar ben ne biliyor musun? Triggerlamayayım adamı ya.
<laughs>
Yani tamamen hani onun için
Tamamen kendimi düşünüyorum ha. <laughs> Bak.
sniper scav'e sıkıyordum da devam.
Düşmanın mermisinden çok senin mermiden korkar oldu. <chuckles>
<coughs>
Sen güvenme, Doruk abi ortalığı karıştırıyor yine.
Tosbekçiyim. Hoş geldin yavrum. Selam. Kanka ikinci tura girelim. Sana dolu dolu adamlar da vuracağım. Yusufcan hoş geldin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gonna kill you all, bastards! Piece of shit!
Evet Doruk abim de abi kırmam kırmam ama
Lay down your weapons and give up! You! Yeah, you! Fuck you, you heard?
Ben şu ağacın arkasına saklanayım da.
hani bizim <laughs> ya Doruk abi vallahi şey ya.
<chuckles> Senin fikrin değişecekmiş gibi.
Yani biliyorsun hiç affetmem de ilk turda adamı şey yapmayayım ya. Zaten item'ı da loot'u da yokmuş be Doruk abi, yapma ya.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Ya Faruk'un söylediği lafa bak ya, çıkış esnasında. <laughs> Gaddar herif. La Şükrü neredesin? Sağ aşağı mı? Ha, tamam.
Soldan soldan açıktan gidiyorum.
Tamam.
Hı.
Şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Bende de termal var. Hani yanımda birinin olması her zaman iyi aslında.
Kanka yirmi sub diyorlar ya. otuz oldu.
Ne otuz oldu la? Kim diyor otuz diye?
Ee, on Faruk abi. on şey. Doruk abi. on Erhan abi.
Erhan da mı yazmış? Onda benden diyor la.
He.
Ciddi olamazsınız ya.
Şöyle bir bakayım. Report. Game bug. Ne bu? Subsex cheat. Bir dakika. Sanırım elektrik gidiyor galiba.
Dur lan dur, topladım hepsini.
Şeyden mesaj geliyor. Galiba elektrik kesiliyor. Bir saniye dur. Ne istiyorum?
Topladım, çıkıyorum. <clears throat> Şey kayıt aldın mı kanka? Deftere yazdın mı Şükrücüğüm?
Yazmıyorum artık, yazmıyorum.
Kanka ee, yani seni de görürüz, merak etme yani. Şükrü.
Ben bilmem. otuz sap. Yazdım. Benim değerim otuz sapmış.
otuz sap değil, fazlası vardı sanki orada.
on Erhan abi, on Faruk abi, on Doruk abi, otuz sap. Erhan abi yaptığınız ayıp. Özellikle Faruk abi seni. Bunu yazdım. O, Mert'i bir yazdıysam sizi beş yazdım. La, Lighthouse'da görev mi diyordunuz? Aha görüyorsunuz şimdi görevi.
<laughs> Aa, Erhancım on dedi, on yapıştırdı. Faruk dedem on dedi, on yapıştırdı. Teşekkür ediyorum efendim. Teşekkürler. Keseniz bol olsun. Ee, kankam sana bir güzellik yapayım mı yoksa Adar'la mı oynarsın?
Oynarım oynarım.
Tamam. otuz abone <laughs> adam öldü diyor. Az önceki adamın ağı tuttu diyor. Dur çıkışa gideyim de hemen.
Senin bir suçun yok. Seninki iş. This is business. Ama diğerlerini yazdım.
Doruk abi de yapıştırdı abi on. Aa, eyvallah.
Doruk abi sen sen onunla kurtulamazsın Doruk abi. Sen onunla kurtulamazsın. Bu işi sen başlattın, onunla kurtulamazsın. Eyvallah eyvallah.
Kanka de, zevk alıyorlar demek ki.
Yani resmen resmen parayla adam tutup adam öldürttüler ya.
<laughs> Öyle bir göre.
<laughs> Göreceksiniz.
Çıkınca izle abi. İzleyeyim dostum. Oy. Kankam çıkıyorum.
Bunu bir de kayıt mı aldınız?
Yok, YouTube'dan bir şey attı da o bakayım.
Hı.
Reklam. Hayır, reklamı nasıl sıçayım? Güzel de X P aldık ha.
Abi alacağınız olsun. Demiyorum bir şey. Giden paraya. O kadar loot toplamıştı.